Ne yapıyorsunuz?
Yayındayız. Sen ne yapıyorsun?
Yayında mısın?
Aynen.
Tamam, ben ağzımı toplayayım kardeşim. Ayıp olmasın sana.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Ekleyin beni oyundan sonra ha.
<laughs> Tamam.
Vallahi bak ben rank kasıyordum. Sağa sola kaçacaktım. Muhabbetinizi sevdim. Anca beraber kanca beraber.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Canını yerim seni ya.
George Bull'u atlayalım o zaman.
Allah'ına kurban. Nerelisiniz?
Ben aslen Zonguldak.
Başka?
Ben Adanalıyım kardeşim.
Allah'ına kurban geç kenara başka? Vallahi haberimiz olsaydı misafirimiz ederdik be.
Gelenimiz yok
İnşallah bir dahaki sefere ben.
gibi görünüyor.
Sen bana istek at, özel kuvvete istek at, tamam mı?
İnşallah. Tamam.
Gelenimiz var mı? Yok.
Özel kuvvet de bana istek atsın.
Gelen
Ben tek taraflı bir şey sevmiyorum ha.
he?
Sen <laughs>
Tamam tamam. Bileyim.
I've got
Belediyeden bize kartını al gel.
Adam mı var?
bot ya.
Adam var kral.
İyi.
Seviyor. Niye bu açılmıyor ya?
Baksana iki seviye çantamı bile dolduramadım yani.
Makine çekti.
Abi biz rush yapmamız lazım ya. Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
Abi
Biraz düşman arayalım mı?
Kankam
Nerede?
biri
Onlara baktılar ya. Ben vurmadım abi, onlara vurdum.
bende mermi yok ya. Bende 5.56 yok.
Ne mermisi
Ne mermisi abi?
Hangisi?
lazım sana?
Ana benim de misafir olmam.
Var var. 556 var.
Hadi.
Hadi gidelim, hadi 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 binin arkadaşlar.
Abi 5 56 yok mu?
Tamam, bana 5.56 lazım.
Ben
Abi arkada bot var.
Aha adam orada.
Sen
Var.
Abi arkada bot.
Ben bu demedim değil mi?
Ufak almadın mı lan?
Ufak sıcak su anlamıyorum.
Marked a location.
Kanka motor kullanmayı biliyor musun? Ha Uğur'un motorunu. Bunu ufak parça bıraksana.
Yok. Uğur kalkar ben oynarım.
Ya Muhammed yemin ederim var ya çekilmiyorsun.
Tamam tamam gidiyorum.
Tamam ya. Teşekkür ederim Allah razı olsun.
Oğlum bira gibi bunu içersek var ya. Üf.
Esas bunu da al, ben eve götürmeyeyim işte.
Yok.
Bir içer valla.
Drop'ta ne çıkmış?
Tek mi gelmiş ya?
Vampir gibi hepsini.
3 numara abi 5
Hepsini aldı.
5 lirası
Gel benim gel.
Gel.
Drop'ta ne varmış gençler?
Vallahi ben yazacağım ya. Yemin ederim sana yazacağım ya.
Ya sağ ol. Ben hatırladım.
Bırakmayacağım lan şimdi.
Sıkma abi gelsin, sıkma abi gelsin. Abi sıkma.
Kapatıyorum ben ya pis kokuyor abi.
Vur vur vur. Anam vur vur.
O nasıl atıyor öyle ya?
7'ye 4'ü at. 7'ye 4'ü at.
Bana dürbün lazım ya.
Niye?
Öyle mi? Oha!
Tek attı lan.
Bir de sıkıyor ha. Beni tut tiktok 4 numara. Beni tut, beni tut çabuk.
Biriniz tutun adamı, adamı tutun abi.
Tuttun mu diktatör adamı?
Tuttu tuttu.
Bacağımda.
AWP ile bana tek attı ya.
O nerede?
Orada var.
Location.
Gözükmüyor.
Ben birini baydım çünkü onlardan. Ağaç arkası.
Bir kelle göster ya.
Öldü.
Fall back to safe zone.
Helal. Abi 15 kişi kaldı, yardıma gelin.
Bu çocuğu. Nasıl kaçıyor ya?
Abi arabayla yardıma gelin. Arabayla.
Abi sen sürsene ya.
Diktatör gelsene buraya.
Abi gelin diyorum ya.
Niye gidiyorsun sen o zaman ya?
Sağdan sağdan sağdan.
Ulan mı?
Sağdan sağdan.
Watch out! Watch out!
<laughs>
Marked a location.
Önündeki ağaca dur.
Direkt girme istersen etrafında dolaş abi.
Marked a location.
Hangi ev ya?
3 numara abi sen 3 numara abi.
Abi sen bunu.
Ağacın orada, ağacın orada. Vay anasını arkadaş ya.
Canı yok, canı yok.
3 numara abi.
Canı yok.
Sen abi.
Şerefsiz ya.
Çok iyi.
Abi.
Başka kimse yok herhalde.
Abi sen de gittin gittin arabanın yanında beni kurtar diyorsun, arabaya bindik.
Musab böyle bak, böyle yerlerde giderken bekle, takımca gidelim.
Vallahi ya sonra ağlıyorsun, ağlama.
Aynen.
Bak vurdum adamı aha. Ana sen de mi düştün?
İkiniz de adamı evlerde dediniz, adam ağaçlarda çıktı.
Aynen ya. Adam aynen evlere giriyorduk. Biz adam arkadan bizi vurdu ya.
Adam zaten baba gidiyor lootunu alıyor.
Gel gel diktatör gel.
Adamı bir kurtarsana kardeşim. Gözünü seveyim. O
Gel toprağım gel.
4x'i niye almadın gene, ben aldım onu.
Yönlendirin abi.
Aldım aldım.
Göremiyorum çünkü şu an.
4x'i aldım.
Gelin tepeye alalım.
Biz az önce bir tane daha adam vurmuştuk.
Köpeği alalım aynen.
Onun şeyine baktık mı lootuna?
Beyefendi oldum ya.
Bugün Avuk abi sana 5 lira atayım.
Durmuş Uran hoş geldin.
Abi sen bir avuk al.
Ben AO almayacağım ya. Ben Beril kullanacağım.
700 tane 5 lira atayım.
700 tane 556 mı var?
Marked a location.
Yuh anasını satayım ya. <laughs> Ulan tam <laughs> şeyci çıktı var ya.
Adam var, adamlar var.
Oğlum kapıdaki askerliğe sen mi bakıyorsun?
Canı yok adamın abi. İkisini de bir el bombası atsana.
Baydım birini. Baydım oradan birini.
Bir el bombası atsana. Abi bir el bombası atsana abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi, bir dakika abi, abi bir dakika.
Temiz temiz. Heyecan yok.
Temiz mi?
Heyecan yok. Öldü öldü.
Tamam.
Kaldır.
3 numara, 3 numara abi gel bunu tut. 3 numara abi gel. İşi tut, 1 numara tut. Canı hızlı gidiyor.
Tamam ben tutuyorum onu, tutuyorum tamam. Tuttum onu da tuttum. Aldım aldım.
Abi Groza'nın etkileri. Trank trank trank.
Bir tane
<laughs> Abi içecek falan yok mu ya?
beyler şu
Ay, Allah belasını versin ya.
İşte. Ne yaptın? Yanlışlıkla bastın ha.
aferin canım.
Ya yanlışlıkla soktum ya.
Aferin.
Bir de elime bir şey almayayım ya.
Abi şu çatıya çıkamaz mıyız ya?
Araç lazım buraya çıkmak için.
Geliyor ya.
Adamları gördüm.
Ben göremedim abi.
Enemies ahead.
Bir tane yedi benden. Bir tane daha yedi.
Watch out.
Abi bu adamlar nerede?
2 numara ne diyeceğim ya? 3 numara abi bana koş, 3 numara abi. Abi koş hemen, koş hemen.
Ya. Abi siz adamları vururken info vermeyi bilmiyorsunuz kardeşim. Bak bu adamı ben info verseydiniz en başında daha hızlı gelirdik.
Fall back to safe zone.
Baygın var adamlarda.
Abi son kişi.
Bir saniye bombayla uçuruyorum onu.
Nerede ya?
Ah be, bombayla uçuracaktım onu be.
<laughs>
Vurdum ben onları.
Eline sağlık.